Tam 2 sene boyunca sabah, akşam, öğlen ben bunu düşündüm. Acaba neydi? Yanlış neredeydi? Ben ne yaptım? Bunları hak edecek ne yaptım? Çünkü bizi perperişan bıraktı Ahu Hanım.
Siz şimdi diğer hanımefendiyle bu görüşmeyi yaşadınız. Ona da bir şey söylemediniz. Çıktınız, geldiniz, evdesiniz. Peki şeyi merak ediyorum. Eşinizle ilk karşılaşmanızı.
Zaten 2 gün sonra geldi eve. Zaten eve gelmiyordu. Eve gelmeyeceğini de haber vermiyordu.
Peki 2 gün sonra eve geldi. Ne oldu, ne dediniz?
Kadını bildiğimi söyledim. Durumdan haberdar olduğumu söyledim. Hatta kadının ismini bile bildiğimi söyledim. Tepkisizdi.
Gittim konuştum dediniz mi?
Konuştuğumu söylemedim. Sadece bildiğimi söyledim. Hiçbir tepki vermeden eşyalarını da hazırlayıp ceketini alıp evden gitti.
Nasıl yani? Ha ne bileyim, kendini savunmadı mı?
Gitti. Hayır.
Hani af dilemedi mi? Yerlere kapanmadı mı?
Hayır, çünkü böyle bir şey bekliyormuş büyük ihtimalle.
Git demenizi mi?
Ben söyleyince direkt gitti.
Ahu abla, o adam mı ya? Adam mı ki o?
Aylin'cim, yine de öyle deme. Ne olursa olsun o senin baban. Bak, evet ama annenle arasında geçen şeyler başka. Seninle babanın arasındaki şeyler bambaşka.
Yaşananların hiçbiri umrunda değildi ki onun.
Peki Müge Hanım sonra gitti.
Yani ne yapacağımı şaşırdım. Peşinden mi gitmeliydim, durmalı mıydım, bağırmalı mıydım? Ve çocuklarım vardı, hiçbir şey yapamıyorum. Çocuklarım varken ben sürekli kilitlendim ve kaldım. Şimdiye kadar o duyduğum süreçte, bir senelik süreçte içime atmamın ve bastırmamın sebebi de çocuklarımdı. Onlar üzülmesin, onlara bir şey yansıtmayayım. Onlar babalarını kötü bilmesinler. Ama gitmesiyle zaten her şeyi bitirmiş oldu. Bitirmek de kalmadı, faturaları ödememiş. Ödemediği faturalar yüzünden doğalgazımı, elektriğimi kestiler. Benim çocuklarım Ocak ayında soğukta tir tir titreyerek uyuyorlardı. Ve ben belki 3 kat, belki 4 kat ne buluyorsam çocuklara giydiriyordum ısıtmak için.
Ev Allah'tan sizinmiş yani.
Baktım.
Dedi ki benim ailemden kalan bir evimdi, ben onlara bıraktım dedi.
Evet. Evet, ev vardı ama soğuktu ve yemek yoktu. Evin içi.
Ve bunların hiçbiri onun umrunda değildi. Bütün her yükü annem tek başına sırtladı.
Çünkü sevgilisi vardı kızım.
Sonra Müge Hanım,
Sonra çocuklarıma bakamayacağımı anladığım için onları devlet yurduna verdim.
peki çalışamaz mıydınız?
Çocuklarım küçüktü, 4 yaşındaydı, çalışamazdım. Bakacak kimsem de yoktu Ahu Hanım.
Aileniz hani destek isteseydi.
Ben yurda gittiğim zaman 9 yaşındaydım. 9 yaşında bir çocuk ve yurda gittim. Yani geceleri ağlayarak uyuyakaldığım zamanların hesabını nasıl verecek?
İşte o yurda gitme durumunu ben de merak ediyorum. Yani Aylin daha büyükmüş. Evet. Zaten okul şeyinde, dönemindeymiş belli ki 9 yaşında.
Çünkü ben hiç çalışmamıştım. Nasıl çalışılacağını bilmiyordum. Beni çalıştırmadığı için ne yapacağımı bilmiyordum. Çocuklarımla nasıl çalışacağımı, nasıl bir işe gireceğimi, nerede çalışacağımı hiçbir şekilde adım atamıyordum. Ya sonuçta evet Aylin 9 yaşındaydı ama oğlum 4,5 yaşındaydı. Dayıma sığınmak istedim. Dayım kabul etmedi bizi. Maddi durumu yetersizdi. Bize bakacak durumu yoktu. Anlıyorum, onu da anladım. Dayım bizi kabul etmeyince ben ortada kaldım çocuklarımla. Yani tek çare onu gördüm. Tek çare çocuklarımı sadece devlet yurduna bakamayacağımı anladığım için en azından
Bakamayacağım dediniz çocuk. Ay bu çok zor bir karar değil mi Müge Hanım?
ben çocuklarıma 9 sene hasret kaldım. Ahu Hanım, bu nasıl bir acı biliyor musunuz?
Bilmek istemiyorum.
Nasıl bir acı, ben size bunu anlatamam. Çocuklarımı verdikten sonra kendime bir iş buldum. Arkadaşımın yanına sığındım. Bir süre orada kaldım. Bir konfeksiyon atölyesinde çalıştım. Bir süre arkadaşımın yanında kaldım fakat eşi daha sonrasında beni istemedi. Oradan da ayrılmak zorunda kaldım ve yine ortada kaldım. Sokaktaydım.
Anneciğim, geceleri ne iş yaptığını da anlatsana.
Kızım bunu açmasak mı?
İşe gittiğin zamanları.
Ben utanıyorum. Lütfen bunu açmayalım. Ben sadece...
Neden? Ama sen utanılacak bir şey yapmadın ki.
Hayır.
Utanması gereken o. Sen neden utanıyorsun? Ahu abla, ben annemin yaptığı hiçbir şeyden utanmıyorum. Çekinmiyorum. Annem ne yaptıysa hep yani bizi daha iyi yerlere getirebilmek için yaptı. Hep bir şeyleri tek başına sırtına yük aldığı için oldu yani bunlar.
Şöyle yapalım mı Aylin'ciğim? Benim orada gördün zaten çoğunu. Çok tatlı ekip arkadaşlarım var. Orada Aleyna'mız var, bizim psikologumuz. Çok şekerdir sohbeti. Böyle seni bir 5 dakika alsalar aralarına, onlarla bir sohbet etsen.
Biraz vakit geçirsen biz annenle, hani diyorsun ya anne anlat utanma diye. Belki senin yanındayken biliyor olmana rağmen bazı şeyleri deklare etmek zor geliyor olabilir. Sen bize müsaade eder misin azıcık?
Ahu abla, ben bugün burada o adamla konuşmadan, iki çift lafımı etmeden, yurtta kaldığım günlerin, o günlerin hesabını sormadan gitmeyeceğim.
Bunu çözeceğiz dedim ya. Sen biraz hava almak ister misin? Hadi kızım.
Babanla konuşmak istiyorsan babanla konuşacaksın. Ondan emin olabilirsin Aylin'ciğim. Hadi bize azıcık bir müsaade et bir tane.
Ahu Hanım, kızımın yanında bahsedemedim. Çocuklarım bendeyken o çok sıkıntılı sürecimizde, çok sıkıntı çektiğimiz dönemde soğukta kalırken birisi karşıma çıktı. Birisiyle tanıştım. Bana güven verdi. Daha doğrusu ben çok insanları bilmediğim için ona güvendim. Bana temizlik işi yapacağımı söyledi. Çok sevindim buna. Yani en azından çalışıp bir şeyleri yapabilecektim, faturalarımı ödeyebilecektim, çocuklarıma bakabilecektim. Kabul ettim. Direkt gittik, anlaştık. Hatta param olmadığı için avans istedim.
Faturaları falan.
Faturaları ödeyebilmek için. Fakat avans verirken bana senet imzalattılar. Ben de anlamadığım için hepsine imzamı attım. Meğersem çok yüklü miktarda borç senediymiş bunlar. Yani beni kendilerine büyük ihtimalle bağlamaya çalıştılar.
Neydi bu, bir temizlik şirketi adı altında başka bir şey.
Hayır. Değil. Öyle bir yerdi. Tam söyleyemiyorum size. Öyle. Orada temizlik yapacaktım.
Peki temizlik mi yaptınız?
Önce temizlikle başladım.
Sonra?
Batağa düştüm. Önce temizlikle başladım. Sonra beni içeri aldılar. Bazı işler sundular. Kabul etmek zorunda kaldım çünkü ellerinde senet vardı. Ve ben bunu çocuklarıma yansıtmadan o süre zarfında devam ettirmek zorunda kaldım.
Sonra bir yıllar geçti.
O şahsın izni dahilinde 11'de çıkıp, yani sabah çıkıp bir kafede işe başladım. Saat 11 ile 7 arası orada çalışıyordum. Gece de dediğim yerde çalışıyordum. O kafe ortamı bana o kadar iyi geldi ki, o kafe ortamı benim %100 hayatımı değiştirdi. Şu an şu noktadaysam benim oradaki başlangıçlarım sayesinde oldu. Çalıştığım dönemde oraya gelen bir müşterimiz beni çok beğendiğini, hitabetimin çok güzel olduğunu, çok kuvvetli olduğunu söyledi ve bana iş teklifinde bulundu.
Nasıl bir iş?
Sekreterlik. Tabii öncesinden ağzım yandığı için hani ilk temizlik işini atladığım dönemde tekrar atlamamam gerektiğini düşündüm ve cevap vermedim bu sefer.
İyi yapmışsın.
Ama içim kıpır kıpır, o kadar heyecanlıyım ve o kadar mutluyum ki yani tertemiz bir sayfa açıyorum kendime.
Bir hafta sonra geri dönüş yaptım o bayana. İşi kabul ettiğimi söyledim. Beni ofisine çağırdı. Levent'teydi ofisi. Çok güzel ağırladı sağ olsun hanımefendi. Ben onun yanında işe başladım. Her tarafı bıraktım. Orayı da bıraktım, orayı da bıraktım. Bütün iş yerlerimi bıraktım.
Nasıl kurtuldunuz öbür taraftan?
O hanımefendi kurtardı beni.
Peki.
O hanımefendi güçlü bir hanımefendiydi.
Allah ondan razı olsun.
O hanımefendi kurtardı beni. Hayat hikayemi az buçuk anlattım. O hanımefendi sağ olsun şu an ben şu noktadaysam gerçekten ona borçluyum. Onun o güzel yüreğine borçluyum. 2 sene kadar oldu. Şirket kurduk. Evim,
Siz kurdunuz.
şirket kurdum. Kiralık oturabildiğim bir evim var. Sıcak bir evim var artık. Kızım yanımda.
Kızınızı aldınız.
Aldım.
Oğlunuz?
Oğlumu alma çabasındayım. Uğraşıyorum. Az kaldı. O da oğlum da yanıma gelecek. O da gelecek ve artık düzenli bir hayatımız olacak. Artık bir aile olacağız. O hanımefendi sayesinde şirketimi kurdum. Kadınlar üzerine kurdum biliyor musunuz?
Kim bu hanımefendi? Ben merak ettim. Buradan sevgilerimizi gönderelim ona.
İsmini vermek istemiyorum şu an.
Niçin?
Medyada olan birisi. Şu an burada anlatmak istemiyorum, söylemek istemiyorum.
Bana söyleyebilir misiniz?
Tabii kulağınıza söyleyebilirim.
Çok merak ettim. Ah!
Evet.
Ah! Siz o musunuz?
Evet. O benim.
Yani bizim de aslında bildiğimiz.
Evet, o benim.
Ay çok enteresan Müge Hanım.
Ben şimdi
İlginç.
kadınlar üzerine bir şirket kurdum. Şu an sadece kadınlar çalışıyor benimle. Hatta şoförüm bile kadın. Servis yapan. Catering şirketi bu arada. Ve şu an dediğim gibi kiramı ödeyebiliyorum. Kızım yanımda. Her şeyi yoluna soktum. Her şey güzel gidiyor. Borçlarım bitti. Tertemiz bir sayfa açtım.
Hayat ne enteresan değil mi Müge Hanım?
Evet. Nereden nereye?